Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Türk milleti, ben kardeşiniz Menderes Atilla, Şanlıurfa ili Ceylanpınar ilçesi Belediye Başkanıyım. 16 Nisan ülkemiz için çok önemli bir dönüm noktası. Dikkat ederseniz bugün PKK'nın, FETÖ'nün, vatan hainlerinin, İslam düşmanlarının, Batı'nın, kısacası tüm şer odaklarının tamamı hayır diyor. İşte o şer odakları.
Hayır dememek teslimiyettir. Referandumda hayır demeye çağırıyorum. PKK hayır diyormuş. PKK ne diyecek?
Bu anayasa değişikliği bir tek kişiyi kraldan öte, diktatörden öte bir hale getireceği için hayır diyoruz.
Turkey voted for Erdogan, a dangerous Islamist who raises the flag of Islam. We do not want more, but less Islam.
Herkesin şunu bilmesi gerekir. PKK asla ve asla Erdoğan MHP faşizminin Türkiye'de kurumlaşmasına müsaade etmeyecek.
Neymiş? Böyle başkanlık sistemi. Böyle bir başkanlık sistemini kan dökmeden bu ülkede gerçekleştiremezsiniz. Açık ve net.
Anayasaya hayır oyunun kesinlikle verilmesi gerekir ve anayasanın çıkmasına kesinlikle müsaade etmemek gerekir.
Referandumda hayır oyu vereceğimi açıklamıştım. Buna yönelik tepkiler geldi. Bunları bekliyordum. Referandumdan hayır çıkması Türkiye için o kadar hayırlı, o kadar güzel bir şeydir ki bunu anlatamam.
Gerçekten bu rejime dur dememiz lazım. Yani getirilmek istenen rejime dur dememiz lazım. Yoksa bizim geleceğimizi yiyor. Hayatımızı, geleceğimizi güvenceye almak istiyorsak kesinlikle bu rejime dur demeli ve hayır kampanyasını çok güçlü yürütmeliyiz.
Almanya'da Türkiye düşmanlığı her alanda sürüyor. Türkiye'nin güçlenmesini ve uluslararası alanda daha fazla söz sahibi olmasını istemeyen Almanya'da devlet televizyonu eliyle açıkça hayır kampanyası yürütülüyor.
Ben tamamen hayır bekliyorum.
Halklarımızın önüne konulan faşist anayasaya karşı hayır demeyi de dönemin devrimci bir görevi olarak görüyoruz. DKP Kadın Komünarlar Birliği, Maoist Komünist Partisi, MLKP Komünist Kadın Örgütü, HKPC,
Şer odaklarını izlediniz. Hayır diyenler Türkiye'nin büyümesini, istikrara kavuşmasını istemiyorlar. Biz de büyük Türkiye için, istikrar için, aydınlık yarınlar için evet diyoruz. 15 Temmuz'da nasıl tanklara karşı durduysak ve ülkemize sahip çıktıysak, bugün de 15 Temmuz ruhuyla ülkemize sahip çıkmalı ve hep birlikte evet diyelim.